Herkese selamünaleyküm. PES 21'den kalma oyuncuların ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün farklı oyuncular oynatacağım. Geçen maç Messi'yi falan oynatmıştım. Forvet'e Torres falan, Andy Cole'u falan ikinci yarı alabilirim ya da diğerlerini. Bunda maç başlıyor.
Hello everybody and welcome to today's match.
Hello everybody. Rummenigge, Vieira, Beckenbauer, Cruyff. Kaç oradan kimse. Ronaldinho kaçtı. Ronaldinho. Oynadı Cruyff'a. Az siktir Van Dijk peçi. Rummenigge. Amına kaleci tuttu. İndir. Kaç Ronaldo. Ronaldo'nun önüne. Ronaldo vuramadı. Oyun niye kasıyor? Niye kasın? Amına koduğum bir tane A ile oynuyor. Oyun çok kasıyor. Ronaldinho. Ronaldo. Cruyff. Ronaldo oraya kaçtı. Ronaldo oynadı. Ya amına koyayım senin Van Dijk. Bukayo Saka. Ne yapıyor bu ihtiyar? Bas Beckenbauer. Lan alırsın sen onu. Messi attı ki amına. Amına koyayım oyunun. Cruyff. Ya amınızı sikeyim sizin atacağınız pasın. Al artık şunu ha. Vieira vur. Oho. Ronaldo bas. Saldır. Ronaldinho. Oynadı Ronaldo'ya. Ronaldo verdi kaçtı. Cruyff Rummenigge'nin önüne. Rummenigge. Ya amına koyayım sağa çekiyorum. Gitsene sağa ya. Amına koyduğumun sarışını ya. Piç. Adamı sağa çektim gitmedi sağa ya. Offside. Piç. Maradona'ya gitti amına koyayım. Ronaldo'ya atacağım ya. Heh, Cruyff. Rummenigge kaçtı. Rummenigge gidiyor. Ronaldo'ya bir orta. Amına sikim senin ya. Oğlum bir tane orta aç lan. Maradona. Oyun kasma oyun. Cruyff. Cruyff önüne aldı ya. Vay anasına. Bukayo Saka. Mbappe atacak. Döndü. Mbappe, Messi. İç orta açacak. Açmadı. Messi. Kahn. Lan hayır ya. Ananın amını sikeyim. Orospu çocuğu Oliver Kahn.
Rummenigge. Cruyff. Rummenigge. Ronaldo. Ya vay anasını amını ya. Mbappe. Messi kolunu kaldırıyor. Ronaldo da sikini kaldıracak. Uzaklaştır. Maradona'ya. Rummenigge. Bekliyoruz. Maradona kaçtı. Sıyrıl Maradona. Amına kodumun Van Dijk'ı. Aldın onu. Uyuşturucu bağımlısı nasıl alsın ki amına kodumun topunu? Saka. Messi. Mbappe. Mbappe. İçi orta aç.
There will be 1 minute added time.
Uzaklaştır. Vur. Hakem bitirme.
Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Aa!
Amına kodumun hakemi. Kontraya kalkacağım ya.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map. Thank you for your cooperation.
Şu orta sahaları değiştirelim. Kimi alalım? Herkes de yana bakıyor anasını satayım. Zico'yu şuraya alak. Ya da Zico'yu almasak mı ki? Aman al gitsin ya. Gel Zico. Gel. Şuraya gir. Ana bu göbek oynamıyor. O zaman şöyle ofansif orta sahaya çekelim. Rivaldo'yu da... Rivaldo sakat ya. Koşamıyor. Gerçi Maradona da koşamıyor. O zaman bu devam etsin.
Substitution on the field. Number 13, Maradona. Coming on to replace him is
Rakip başladı.
Zico.
Van Dijk. Bas Rummenigge. Aldın Zico. Zico götünü Zico. Vieira aldın. Ver pası. Rummenigge kaç araya. Rummenigge. Rummenigge. Ronaldo'ya. Cristiano. Gol. Ronaldo baba.
Rakip başladı. Martin Odegaard. Girin araya biriniz. Saka. Arnold. Zico bas. Hücum. Odegaard oynadı adam. Odegaard. Onu da tutsa artık amına kodumun Oliver'i. Ronaldo. İndirirsin. Amına koyayım. Helal. Ronaldinho. Rummenigge. Rummenigge. Gol! Rummenigge baba. <coughs> Amına koyayım, konuşamıyorum ki, boğazım sik tutmuş. Konuşurken boğazım sikiliyor. Konuşuyorum ya, boğazıma sanki bıçak vuruyorlar. Vinicius. Vinicius çekti. Vurdurma. Helal. Zico. Rummenigge kaç. Rummenigge. Rummenigge baba. Aldın önüne. Ah siktir, kafa vurdular. Magalhaes. Bu kim anasını satayım. Hernandez. Top çeviriyor göt veren. Ferrer bas. En yukarı bakıyordun sen. Vinicius kim? Dünkü bebe. Alırsın. Amına. Hayır. Aha dışarı gitti. <laughs> Ronaldo'ya doğru dikelim. Bir o indirir herhalde. Rummenigge'ye gitti. Rummenigge sen de indirsin. İndiremedi. Dal. Dal Zico. Ulan bir pas hatası yapmadı pezevenk. Dal Ferrer. Vay anasını, nasıl korneri çıkıyor ya. Cimbom Galatasaray Champions Cimbom. Masi. Masi gelsene oğlum, gel gel. Gel, acımayacak gel. Ya ne bekletiyorsun topu hıyar? Tam bir mal ya. Allah Allah. Helal. Rummenigge'yi gördük. Olmadı. Cruyff al Cruyff. Cruyff alırsın. Ferrer indir. Helal. Güzel pas at. Evet. Cruyff. Cruyff. Ronaldo'nun önüne. Ronaldo baba. Ronaldo çekti. Ya pas amına sikim, pas at pas.
Helal. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo, Ronaldo pas at. Ronaldo. Helal. Lan vay anasını, onda kaldı. Araya gir Cruyff. Cruyff koş. Ya piç Cruyff ya. Senin içeceğin sigarayı sikeyim piç ya. Ronaldinho, Cruyff. Ronaldo'nun önünü. Ronaldo.
Evet beyler, bu video buraya kadardı.
Faul hoca. Hoca penaltı.
Bugün bayağı hastayım, yarrağı yemiş durumdayım.
Nasıl?
Ama bir dahaki video telafi edeceğiz.
Penaltı amına koyayım lan o.
Bir dahaki videoya ES oynayacağım ya da Granny oynayacağım.
Orospu çocuğu hakem. Nasıl penaltı değil lan?
İkisi de korku oyunu.
Adam Ronaldo'nun namusuna kaydı lan.
Ondan zevk alırız. Korku oyun seviyorsanız takipte kalın. Ne zaman gelir? Herhalde bu hafta salı günü falan gelir herhalde.
Orospu çocuğu hakem. Senin o kel kafanın amına koyayım.
Salı çarşamba günü atarım herhalde.
Piç.
The latest travel is currently being displayed on the screen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bakalım oyuncu derecelerine. Rummenigge maçın adamı olmuş. Karşıda da Messi en iyi oynamış.